Merhabalar, size bu videomda dengeye etki eden faktörlerle ilgili seçilmiş sorular çözeceğim. 10 soruluk bir testimiz var. Birinci sorudan başlıyorum. Tepkimesi dengedeyken kaba bir miktar H2 gazı ekleniyor. Yeni denge kurulduğunda H2 gazının derişimi, klor gazının derişimi ve derişimler türünden denge sabitinin Kc'nin değişimi aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir diyor. Şimdi tepkimesi dengedeyken kaba bir miktar H2 gazı eklendiğinde H2'nin derişimini biz artırmış oluruz. Peki H2'nin derişimini artırsak ne olur? Denge o artışı minimize etmek için ürünler yönünde ilerleyerek bu artışı azaltır. Yani denge ürünler yönünde yeniden kurulur. Ürünler yönünde yeniden kurulur. Şöyle yazdık. Buna göre H2'nin son durumda derişimi artmış olarak kalacaktır arkadaşlar. O yüzden H2 artar. Klor gazı tepkimeye girerek H2 ile ürünlere dönüştüğü için azalır. Bakalım yeni denge kurulduğunda Kc'nin değeri değişmez arkadaşlar. Bu tip durumlarda sabit sıcaklıkta alınır olay. Sabit sıcaklıkta Kc'nin değeri değişmeyecektir. Cevabımız Denizli oldu. İkinci soruya geçiyorum. Tepkimesi kapalı ve sabit hacimli kapta dengededir demiş. Sistem aynı sıcaklıkta bir miktar PCl5 gazı ilave edildiğinde PCl5 girenlerde arkadaşlar, girenlerdeki bileşen eklenirse eğer derişimi artırılırsa tepkime bu derişimi azaltacak yönde, yani ürünler yönünde dengeye ulaşır. Yönünde yeniden denge kurulur. Buna göre sisteme aynı sıcaklıkta bir miktar dediğine göre KC değişmeyecektir arkadaşlar. KC değişmez. Buna göre tüm gazların derişimi artar demiş. Şimdi biz derişimini ne yaptık? PCl5'in artırdık. Denge ürünlere kayınca klor ve PCl3'ün sabit hacimde mol sayısı arttı. Haliyle derişimi arttı. PCl5'te eski derişimine ulaşamaz ki, aynı zamanda ürünlerin derişimi artıyorsa sistem tarafından girenlerin de artmış olarak kalacak ki bu artışlar birbirini dengelesin, KC değişmesin. O yüzden tüm gazların derişimi artar. İleri tepkime hızı artar. Tepkime ürünler yönünde ilerliyorsa girenlerin derişimini artırmak ileri tepkime hızını artırmış anlamına gelir. İleri tepkime hızı artar. Denge ürünler yönünde yeniden yönünde ilerler. Evet, ürünler yönünde ilerleyerek yeniden denge kurulmuş olur. Cevabımız Edirne çıktı. Üçüncü soruya geçiyorum.
Üçüncü sorumuzda grafikli bir soru. Tepkimesi sabit hacimli kapta dengedeyken kaba bir T1 anında eşit sıcaklıkta iyot gazı ilave ediliyor ve sistem T2 anında tekrar. Bakın T1 anında dengede, T2 anında yeniden dengede. O zaman T1 anında miktarlar hep sabit mi bakıyorum? Evet sabit. T2 anında miktarlar sabit olmuş mu bütün grafiklerde? Evet olmuş. O zaman olayın nasıl gerçekleştiğine bakacağız. İyot gazı ilave edilecek. İyot gazı ilave edilirse denge iyotun bu derişim artışını ne yapacaktır? Ürünlere kayarak azaltacaktır ve bu etki ürünlere kaydığı için denge bu etki azalmış ve sistem yeniden dengeye ulaşmış olacaktır. Bakalım iyotun derişimi hangisinde aniden arttı? Çünkü biz ekledik. Bursa'da aniden iyot derişiminin arttığını görüyorum. Ceyhan'da da aniden arttığını görüyorum. Denizli'de ve Edirne'de aniden arttığını gördük. Şimdi ne olacak peki? Bu artışın azalması için denge ürünler yönünde yeniden kurulacak. Kurulur. Peki ürünler yönünde kurulursa H2'nin derişimi azalır. Çünkü iyot onunla tepkimeye girerek ürüne dönüşüyor. Hidrojen iyodürün derişimi artar. Artar. Eklenen gazın da derişimi artacak ki hem ürünlerde hem de girenlerde derişimler artmış olduğu için denge sabiti sabit kalacaktır. Derişimi artmıştır son durumda. Buna göre hangi grafik doğru bakalım. Bursa'da eski derişimine ulaşmış, yanlış. Ceyhan'da eski derişimine ulaşmış, yanlış. Denizli'de baktığımız zaman eski derişimine ulaşmamış. Bu bir. İkincisi hidrojenin derişimi azalmaya devam ediyor. Evet. Hidrojen iyodürün derişimi artıyor mu? Evet. O zaman cevabımız Denizli. Edirne'ye bakalım. Edirne'de hidrojen iyodürün de derişimi azalıyor. Ürünlere kaydığı için onunki artacaktı. Cevap Denizli çıktı zaten. Dördüncü soruya geçelim. Evet, dördüncü sorumuzda denge tepkimesinin potansiyel enerji tepkime koordinatı grafiği verilmiştir diyor. Buna göre tepkime kabının sıcaklığı artırılırsa. Şimdi baktığımız zaman grafiğe delta H ürünler, delta H girenler, tepkime entalpisi delta H eşittir delta H ürün eksi toplam tabii ki delta H giren değil miydi? Baktık ürün küçüktür giren, yani delta H ürün küçüktür delta H girenlerse ürünler eksi girenler, yani tepkime entalpisi küçüktür 0 çıkar. Yani delta H küçüktür 0, o yüzden egzotermik olay.
Egzotermik olayda nereye yazacağız ısıyı? Buraya yazacağız. Sıcaklık artırılırsa. Şimdi sıcaklığı artırdım. Denge ne yapacak? Bu sıcaklık artışını minimuma indirmeye çalışacak. Nasıl sıcaklık artışı azaltılır? Denge girenler yönüne kayar. Girenler yönüne kayar. Kayar. Şimdi KC'yi yazalım. KC eşittir HCl'nin karesi bölü H2'nin derişimi çarpı Cl2'nin derişimi. Girenlere kayarsa ürün azalır. Girenlerin derişimi artar. KC azalır arkadaşlar. Denge girenler yönünde ilerler. Doğru. Aktifleşme enerjisi EA'ya etki etmez sıcaklık arkadaşlar. Yani şu noktaya etki etmez. KC değeri azalır. Bu da yanlış çıktı. Dördüncü sorunun cevabı Adana. Beşinci soruya geçiyorum. Beşinci sorumuzda tepkimesi dengedeyken T anında yeni bir etki sonucu derişimlerdeki değişme yukarıda verilmiştir. Bakın, herhangi bir derişimde aniden artış azalış olmuyorsa demek ki madde eklenip çıkarılmamış. Bu bir. Hepsi birden aniden azalmıyor ya da artmıyorsa, yani dik olarak şu T anında herhangi bir diklik oluşmadıysa derişim artışı ya da azalışı yönünde, o zaman hacim değişikliği de yok. Basınç artması da azalması da yok. O zaman bunu grafik nasıl böyle azar azar artışlar ve azalışlar olur? Isı değişimiyle arkadaşlar. Peki tepkimemiz egzotermik. Delta H küçüktür 0. Ne olmuş? XY2'nin derişimi artmış. Ürünün derişimi arttıysa demek ki ne yaptık? Isıyı azalttık. Yani sıcaklık azaltılıyor. Azaltıldığı için de denge ne yapıyor? Sıcaklığın azaldığı yönde. Yani o azalışı artırma yönünde. Nasıl artar sıcaklık tekrar? Nasıl artacak? Tabii ki ürünlere kaydıkça denge ısı oluşacak. Sıcaklık artacak bu sayede. O yüzden denge ürünler yönünde ilerliyor anlamına gelir arkadaşlar. Bu ürünler yönünde yeniden denge kurulacaktır. Yapılan etki hangileri olabilir? Sabit hacimde ve sıcaklıkta XY gazı. Bakın derişim değişikliği aniden, mesela XY uzaklaştırsaydı aniden şöyle XY'nin derişimini azaltmak gerekirdi T anında. Öyle bir şey yapılmamış. Sabit hacimde sıcaklık, evet sıcaklık azaltılmıştır bulduk. Sabit hacim ve sıcaklıkta bir miktar XY gazı ilave edilmesi de onun derişimini bir kere aniden artırmak gerektirecekti. Öyle bir şey de olmamış grafiğimizde. O yüzden cevabımız yalnız 2, 5. sorunun cevabı. Geldik 6. soruya. 6. sorumuzda sürtünmesiz pistonlu kapta SO2, O2 ve SO3 gazları dengedeyken kaba aynı sıcaklıkta helyum gazı ilave ediliyor. Sürtünmesiz pistonlu kap ne demek? Basınç sabit demek. Basınç sabitse bir gaz ilavesinde ne olur? P toplam eşittir ilk durum.
İlk durum. P toplam eşittir PSO2 artı PO2 artı PSO3. Aynı ortamda ne yapıyoruz? Helyum ekliyoruz. Şimdi toplam basınç dış basınca eşit değil mi? O da eşittir P0'a. P0 değişmiyor. P toplam değişmez. Peki ne olur? P helyum gelir. Öyle değil mi? P helyum geldi. PSO2 artı PO2 artı PSO3 olur. Yani kısmi basınçlar, tepkime bileşenlerindeki kısmi basınçlar ne olur? Azalır arkadaşlar. Çünkü toplam basınca helyumun da etkisi var artık. Şimdi bu nasıl olacak? Kısmi basınçlar nasıl azalır? P ve NRT'den baktığımız zaman arkadaşlar RT sabitken bir gazların hacimleri ne oluyor? Hacimleri artıyor. Neden? Çünkü içeriye giren gaz ne yapacak? Basıncı artıracak, pistonu yukarı doğru itecektir. Diğer gazlarla herhangi bir etkileşim olmaz. Bu bir inert gaz, yani soy gaz. Soy gazların bir etkinliği olmaz tepkimeye, sadece hacim artırır. Hacim artırınca da dengede biliyorsunuz hacim artışlarında derişimler azalıyor veya kısmi basınçlar azalıyor. Derişim azalması katsayıların toplamına bakacaktık. Katsayıların toplamı çok olduğu yerde, yani girenlerde 2 artı 1'den 3, ürünlerde 2. Derişim olanların katsayısına bakıyoruz tabii ki. Katsayıların çok olduğu yerde, yani girenlerde, bu kısımda girenlerde derişim azalması çok daha fazla olacaktır ürünlere göre. O yüzden denge bu fazlaca azalmayı gidermek için girenler yönünde yeniden kurulacaktır. V artarsa denge derişim azalmasının çok olduğu tarafta, derişim azalmasının çok olduğu tarafa doğru kayar. Peki burada ne taraf derişim azalmasının çok olduğu taraf? Katsayıların çok olduğu, yani girenler yönünde. Girenler yönünde yeniden denge kurulur. Girenlere kayar demiş oluyoruz bu ifadeyle. Tepkime girenler yönünde ilerler. Oksijen gazının mol sayısı azalır. Oksijen girenlerde. O yüzden ne yapacak? Artacak, yanlış. Şunu direkt yanlış işaretleyeyim. SO2 gazının derişimi ne olur? Azalır demiş. SO2 gazının da tüm bileşenlerinde derişimi son durumda azalmış olarak kalacaktır. Bu doğru. 6. sorunun cevabı Edirne arkadaşlar. Geldik 7. soruya.
Evet, karbon katısı oksijen gazıyla karbondioksit oluşturuyor. Belli sıcaklıkta dengededir. Buna göre KP eşittir KC. Şimdi KP KC ilişkisi neydi? KP çarpı KP eşittir KC çarpı RT üzeri delta N'de arkadaşlar. Peki delta N nasıl bulunuyordu? Üründeki gazların katsayısı toplamı eksi girenlerdeki gazların katsayısı toplamı. 1 eksi 1'den 0 çıkacaktır. Çünkü gaz burada 1, gaz burada 1, katı karbon. O yüzden o alınmaz. Çünkü kısmi basınçlar türünden denge sabitinde gazlara göre yapacağız. O yüzden şurası 0 çıktı. Yani 1 çıktı burası. KP eşittir KC'dir bu denge tepkimesinde. Sabit hacimde ve sıcaklıkta katalizör eklendiğinde denge ürünler. Katalizör denge yönünü değiştiremez. Sadece dengeye ulaşma hızını artırır arkadaşlar. Sabit hacimde ve sıcaklıkta ortamdan karbondioksit gazı çekilirse karbon derişimi azalır. Karbon, bakın bunun KC'sini yazdığım zaman nasıl gösteriyordum? Karbondioksit derişimi bölü karbon çarpı oksijen yazdıktan sonra ne yapıyoruz? Hangisinin derişimi var, hangisininki sabit ona bakıyoruz. Yani saf sıvı ve katı olan karbon derişimi sabit 1'dir. O yüzden sabit hacim ve sıcaklıkta karbon katısının derişimi hep 1 kalacaktır. O da yanlış oldu. Cevabımız arkadaşlar Denizli oldu 7. soruda. 8. soruya geçiyorum. Şekildeki sabit sıcaklıkta, şekildeki kapta sabit sıcaklık tepkimesi dengededir demiş. Denge bileşenlerine baktığımızda KC eşittir karbondioksit derişimi, saf katı ve sıvılarınki 1'di, yazmadım onları. Aynı sıcaklıkta sıcaklık sabit, o zaman denge sabiti sabit arkadaşlar. Piston itilerek A konumundan B konumuna getirilip yeniden dengeye ulaşıldığında. Şimdi denge sabitinin değeri sıcaklığa bağlı. Sıcaklık değişmiyorsa denge sabitinin değeri değişmeyecek. O zaman karbondioksit gazının derişimini de değiştirmeyeceğiz. Peki nasıl değiştirmeyeceğiz? Sistemle. Sistem karbondioksitin derişimini sabit tutma yönünde sürekli dengeye ulaşacak. Yapılan etkileri karbondioksit derişimini sabit tutma yönünde gidermeye çalışacak. A konumundan B konumuna getirildiğinde, A konumundan B konumuna getirildiğinde ne yapılıyor? Hacim azaltılıyor. Azalıyor. V azalıyor. Hacim azalırsa M karbondioksit eşittir N bölü V'den. V azalırsa N sabitken ne olur? Derişim artar. Peki KC sabit kalması için derişim artmalı mı? Hayır. Derişim artmayacak. Yani denge ne yapar? Denge girenler yönünde kurulur. Denge girenler yönünde kurulur. Bu ne anlama gelir? Girenler yönüne kayması dengenin yönüne kayar yazdım.
Karbondioksitin mol sayısı da azalır bu sayede. Bu azalışlar birbirini dengeler. Karbondioksitin derişimi sabit kalır. Karbondioksit gazının derişimi değişmez. Bu doğru. Karbondioksit gazının yeniden dengeye ulaştığında bakın. Dengeye ulaştığında derişim değişmez. Karbondioksit gazının mol sayısı değişmez. Hayır, azalması gerekir derişim değişmemesi için. Kalsiyum oksit katısının kütlesi değişmez. Denge girenler yönünde ilerleyince kalsiyum oksitin de miktarı azalacak değil mi? Karbondioksitle birleşip ne yapacak? Kalsiyum karbonata dönüşecek girenler yönünde. O yüzden kalsiyum oksitin kütlesi azalır. Bu da yanlış oldu. Cevabımız Denizli arkadaşlar. 9. soruya geçelim. X2, Y2, 2x, Y3 artı ısı şeklinde bir tepkimemiz var. Sabit sıcaklıkta basınçta dengedeyken T anında dengede sanırım. T anını kastediyor. Kaba yapılan bir etki sonucu. Yapılan etkiye bir baktık ki T anında hepsinin derişimi birden artmış. Bunlar gaz. O zaman hepsinin birden derişimi aynı anda nasıl artar? Sabit hacimde hepsini birden eklersin artar. X2, Y2 ve XY3'ü aynı anda hepsinden eklersin kaba artar hepsi birden. Veya ikinci seçenek. İkinci seçenek de şu. Bir tane kap içerisinde bu denge tepkimesi gerçekleşiyor ya. Hemen şuraya bir tepkimeyi yazayım. Tabii ki XY3 dışarıda değil, kabın içinde. Şimdi ne yaparsın? Bu kap sabit hacimli değildir. Yani piston vardır mesela şurada. Pistonu aşağı doğru itersen ne yaparsın? Hacmi azaltırsın. Hacmi azaldığında ne olur? Hepsinin derişimi birden artar. Bir etki sonucu maddelerin derişimleri şekildeki gibi değişmektedir. Buna göre kaba yapılan etki sabit hacimde sıcaklığı artırır mı? Sıcaklık bu şekilde derişimleri aniden artıramaz. Yanlış arkadaşlar. Sıcaklık aniden derişimleri artırmaz. Hepsini birden artırmaz. Sabit sıcaklıkta hacmi azaltma. Evet, hacmi azaltırsak hepsinin birden derişimi artar. Sabit hacimde ve sıcaklıkta XY3 gazı ilave etme. XY3 gazı ilave etseydim sadece XY3'ün derişimi artardı. O yüzden yalnız 2 cevabımız Bursa. 10. soruya geçiyorum. Son sorumuz. 1 litrelik kapalı kapta belirli sıcaklıkta 4 mol X, 2 mol Y ve 1 mol Z gazları karışımı vardır demiş. 1 mol Y gazı karışımı var. Buna göre sistemle ilgili diyor. Hangileri doğrudur? Denge kesri QC K küçüktür KC olduğundan tepkime dengede değildir. Bakalım denge kesri QC KC'den küçük mü? 1 litrelik kapalı kapta belirli bir sıcaklıkta 4 mol X. Tepkimemizi şuraya bir yazalım. X gazı denge Y gazı artı Z gazı şeklinde. KC'si de dengeye ulaştığında 4 olmalı diyor. Evet, belirli sıcaklıkta karışımın başlangıçta diyelim dengede olup olmadığını bilmiyoruz. 4 mol. Peki 1 litre ise kap 4 mol eşittir 4 molar. 2 mol Y, 2 molar Y. Sonra 1 mol de Z gazı, o da 1 molar yapar Z gazımızda. Şimdi dengede dememiş, o yüzden burada yapacağımız denge bağıntısını denge kesri QC ile ifade ederiz. Dengede olduğunu bilseydim KC yazardım. Bilmiyorum, bakacağım. Denge tepkimesinde ürünlerde X'in derişimi var. Evet, aynen denge bağıntısını yazmalısınız burada. Denge bağıntısı KC, denge bağıntısının değeri KC'ye eşit çıkarsa o zaman dengede diyeceğiz zaten. Şurası Y olacaktı. Pardon. Hemen silelim orayı. Evet, şurası Y olacak. Şimdi bölü X'in derişimi yazdım. Buna göre 2 molar Y var. 2 çarpı katsayısı 1 olduğu için üstü 1. 1 molar Y var. Bölü 4 molar X var. Buradan 1 bölü 2 çıktı. Yani QC küçüktür KC çıktı. KC'miz 4'tür. Evet. Tepkime dengede değildir. QC KC'ye eşit çıksaydı dengede olacaktı. Çıkmadığı için dengede değil. Tepkime ürünler yönünde ilerler. Şimdi QC'nin bu sayısal değeri nasıl artar arkadaşlar? QC'nin bu sayısal değeri. Bölen artar, bölünen azalır, değer artar değil mi? Bu sayede 4'e ulaşır. Yani KC'ye ulaşır. Yani tepkime dengeye ulaşır. Peki bölen nasıl artacak? Bölende ürünler var. Ürünler. O zaman denge ürünler yönünde ilerleyecek ki ürünün derişimi arttıkça QC büyüyecek. 4'e kadar ulaşacak. 4'e gelince de dengeye ulaşmış olacak sistem. O yüzden denge ürünler yönünde ilerler. Bu doğru oldu. Y gazının denge derişimi 2 molardan azdır demiş. Şimdi ne yapacak? Tepkime nasıl gerçekleşecek? Eksi A kadar tepkimeye girecek X, çünkü ürünler yönünde ilerliyor. A kadar birden 1 oluştuğu için A kadar Y oluşacak. A kadar da Z oluşacak arkadaşlar. Y gazının denge derişimi 2 artı A olacaktır. Denge anında, yani derişimi artacaktır Y'nin de Z'nin de. O yüzden bu seçenek yanlış oldu. Cevabımız Ceyhan 1 ve 2. Soru çözümümüz burada bitti. Katıldığınız için çok teşekkür ederim. Hepinize başarılar diliyorum.